Bugün Fabcio markasından gelen iki tane misafirimiz var. Şimdi ikisi birbirinden farklı özelliklere sahip iki air fryer. Benim sağ tarafımda gördüğünüz dokuz litre iki bin dört yüz watt gücünde büyük bir air fryer. Gördüğünüz gibi iki tane ayrı ayrı bölmesi var. Bu iki bölmenin de ayrı ayrı dörder buçuk litre kapasitesi var. Yani toplamda bu şekilde dokuz litre olarak kullanılabiliyor. Malzeme kalitesi oldukça güzel. İçleri özellikle teflon değil arkadaşlar, titanyum kaplama, sağlığa hiçbir zararı olmayan bir kaplama kullanmışlar. Ayrıca içinden iki adet bu şekilde silikon kalıp da çıkıyor. Bunlar da tamamen hediye olarak geliyor size. Bu cihazı isterseniz hani daha küçük aileler iki çeşit yemeği aynı anda yapabilmek için de kullanabiliyor. İsterseniz iki tarafı aynı yiyeceği de koyabiliyorsunuz. İsterseniz de böyle daha büyük ailelerde kullanmak üzere şöyle ekstra satılan bir aparatı var. Üzerinde gelen çekmeceleri çıkarıp tek başına bu aparatı taktığınızda isterseniz şu aradaki de tamamen çıkarak kocaman bir air fryer olabiliyor. Bu şekliyle tek parça on litre iki bin dört yüz watt gücünde dev bir air fryer oluyor arkadaşlar. Bu kadar büyük bir air fryer ben daha önce yani kendim görmedim de açıkçası, hiç de incelemedim de. Ama bu başka bir günün konusu, daha sonra daha detaylıca anlatacağım. Bugün asıl misafirimiz Fabcio markasının altı litrelik iki bin watt gücündeki bu modeli. Şimdi bunun ekstra bazı özellikleri var. Onlardan da kısaca bahsedelim. Ön tarafta dokunmatik bir panel var. Islak elle de çalışabilme özelliği varmış bu panelin. Mevcutta sekiz tane hazır program var arkadaşlar. Haznesi oldukça büyük. altı litrelik bir air fryer. Bu şekilde bir güvenlik kilidi var. Bunu bu şekilde çıkarıp bastığınız zaman sepet içerisinden ayrılabiliyor. Bunlar bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. Sepette kullanılan malzemenin kalitesi normalden biraz daha kalın. Sepetin etrafında teflon yerine titanyum kaplama, airfryer'ın iç haznesinde de plastik yerine galvaniz kaplama tercih edilmiş. Bu da kaliteyi artıran bir etken. Aynı zamanda dış yüzeyde inox kaplama. Bu sayede hem hiçbir zarar vermiyor, hem ısıya dayanıklı hem de darbelere dayanıklıymış. O yüzden de hani gönül rahatlığıyla kullanılabilecek bir cihaz. Bazı kişilerin bu konuda takıntısı oluyor. Bana da bunu çok yazanlar oluyor. Burada özellikle bunun altını çizmek istedim. Bu parça bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. Ayrıca ürünle beraber dört tane de bu şekilde ekstra aparat geliyor arkadaşlar. Bu ben de daha önce dışarıdan ben de almıştım bunlardan. Onlarla alakası yok, onu söyleyeyim. Bu, onlar böyle elinizle yamultabileceğiniz kalitede. Bunlar çok daha kalitelisi. Yani elinize aldığınızda daha kaliteli olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bir tane bu şekilde derin bir kabı var.
Bir tane şu şekilde daha ince bir kabı var. Bir tane bu şekilde yükseltme ızgarası ve şiş olarak kullanılabilecek şu şekilde şişleri var. Bir de bu şekilde bir muffin kalıbıyla beraber geliyor arkadaşlar. Bunlar yanında hediye geliyor. Cihaz minimum seksen derece, maksimum iki yüz derece aralığında çalışabiliyor ve bir saate kadar ayarlanabiliyor. Yeni nesil bir rezistans kullanılmış. Hem kapalı bir rezistans, temizliği kolay, hem de üç dakika gibi bir sürede ısınabiliyor. Yani normalde uzun uzun ön ısıtma yapmanıza gerek kalmıyor. Sadece pişirme süresine üç dakika gibi bir süre eklemeniz yeterli oluyor. Bu Airfryer'ın aynı zamanda Wi-Fi özelliği var. Yani telefonla iletişim halinde çalışabiliyor. Başlat tuşuna üç saniye bastığınız zaman Wi-Fi özelliği aktif oluyor arkadaşlar. Telefonda da Tuya Smart diye bir uygulaması var. Buna girdiğiniz zaman buradan, şimdi bakın mesela ekranı ben buradan yönlendirebiliyorum. Mesela bakın şimdi buradan yüz kırk dereceye ayarladım ekranı. Şu an buradan tekrar iki yüz dereceye ayarladım. Gördüğünüz gibi ben ekrandan ayarlıyorum uzaktan. Ayrıca pişirme süresini de buradan mesela ilk etapta beş dakika diyelim. Şu an beş dakikaya ayarlandı. Buradan cihazı başlatabiliyorum. İstersem durdurabiliyorum. Tekrardan kapattığım Airfryer'ı aynı şekilde uygulamadan açabiliyorum. Bu rezistansların bir özelliği de enerji tasarruflu olmasıymış arkadaşlar. Ben kendi yaptığım kısa süreli testlerde yüzde otuz otuz beş civarında diğer markalara göre bir düşüş tespit ettim. Ama firmanın söylediği bir saatlik süre içerisinde yarıdan da aşağı performans verdiğini söylüyorlar. Şunu da göstereyim bakın. Şimdi burada internette iki bin yirmi üç Mayıs ayı için yazan elektrik tüketim değerini girdim buraya. Bu cihaz hem tüketilen elektriği hem de harcanan masrafı hesaplıyor. Şu an bu pişirme ısıtma dahil bir lira sekiz kuruşa mal olmuş diye gösteriyor. Yanında Türkçe kullanım kılavuzu, bir adet şöyle yemek kitabı ve garanti belgesiyle beraber geliyor. Ürün iki yıl Fabcio Türkiye garantili arkadaşlar. Herhangi bir problem olduğu takdirde ürünü e, ücretsiz olarak kapınızdan teslim alıyorlar. Aynı şekilde size ücretsiz olarak tekrar kapınıza teslim ediyorlar.